Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size evinizde, elinizde olan malzemelerle çok kolaylıkla yapabileceğiniz tavuk sarma, otlu tavuk sarma tarifi vereceğim. Eğer tariflerimi denerseniz Gözde'nin Tenceresi Instagram adresinden fotoğraflayıp bana mutlaka ulaştırın. Onları da sizden gelenler olarak yayınlıyoruz. Hadi şimdi nasıl yapıyorum bir bakalım. Şimdi ilk önce tavuğun sosunu hazırlayacağız. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar süzme yoğurt ekliyorum. Ve şöyle bir tatlı kaşığı domates salçası, biraz pul biber, biraz kekik, biraz sarımsak tozu, yine biraz karabiber ve şöyle bir tutam gibi de kırmızı toz biber tatlı ve şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı. Şöyle bir çay kaşığının yarısı kadar da tuz ilave ediyorum. Ve bunu bir güzel bir karıştıracağım. Tamamdır, sosum hazır. Şöyle beni bir kenarda bir beklesin bu sos. Tavuk olarak arkadaşlar piliç, but, ızgara alıyorum. Ben bunları A101'den alıyorum. Bunların içinde kesinlikle herhangi bir kemik olmuyor. Kemiğinden ayıklanmış oluyorlar. Şimdi ben bunları ilk önce bir yıkayacağım. Ondan sonra da birazcık et döveceğimle hafiften açacağım. Şimdi ilk önce tezgaha, şunu şöyle kenara çekeyim. Şöyle bir tane bez seriyorum. Üstüne de şunu yerleştiriyorum. Ardından bir tane buzdolabı poşeti ve et döveceğimi alıyorum. Et döveceğiniz yoksa şöyle sağlam bir bardağınız varsa böyle kalın, onun arkasıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Ya da oklavayla da yapabilirsiniz. Şu arkadaşları yıkadıklarımı şöyle bir tane bir tane alacağım. Şöyle yerleştireceğim ve bir güzel açacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu boyutlarda, yani şu incelikte falan açtım. Hepsini aynı işlemleri yapacağım. Açtığımı artık bu sosun içine doğru atıyorum arkadaşlar. Şimdi artık elimizi bulaştırıp bütün bu sosa, bütün bu tavuğu buluyoruz arkadaşlar. Evet, güzel bir şekilde buladım. Bu beni şimdi bir kenarda bekleyecek. Ardından şunlar fesleğen arkadaşlar, benim balkonda olduğu için bu tarif için yeşillik önemli. Ne koyduğunuzun çok da bir aşırı da bir önemi yok yani. Ben mesela fesleğen koyacağım. Maydanoz, dereotu, yeşil soğan kullanacağım. Şimdi bu yeşil soğanlarımı minik minik doğruyorum. Şöyle bir kabımın içine alıyorum. Şu fesleğenlerimi de bir güzel doğruyorum.
Ardından şöyle bir tutam dereotu aldım. Onu da bir güzel doğruyorum. Ardından bir tutam da maydanozum var. Bunu da bir güzel doğruyorum. Ardından bunun içine arkadaşlar tulum peyniri koyacağım. Bunun bu kadarın hepsini koymayacağım. Yarısını koysam yeter buna zaten. Şöyle içine üfeleyeceğim. Şöyle de bir de güzel de karıştırayım elimle hepsini. Hatta biraz böyle hamur yoğurur gibi karıştırın. Hani bütünleşsinler. İsteyen bunun içine de pul biber koyabilir. Ama zaten tavuğunuz baharatlı olduğu için ben bir daha bunu baharatlamıyorum. Zaten başlı başına yeşillikler birer baharat. Şimdi arkadaşlar bir yandan şöyle yağlı kağıt serdiğiniz tepsinizi yanınıza alın. Ondan sonra şunlar da yanınızda zaten. Şunu da şu şekilde ters çevireceğim. Ve bunun üstüne yine bir tane buzdolabı poşeti koyuyorum. Niye? Çünkü her yer batıyor öteki türlü. Ben de öyle sevmiyorum. Bu soslu olduğu için şunu da çok fazla yıkamayı sevmiyorum açıkçası. Yani öyle deterjanlı deterjanlı. O yüzden mis gibi çalışabilirsiniz bu şekilde. İç tarafını açtım. Bu böyle hamur kıvamında ya şu anda. Bundan bir güzel içine koydum. Hatta şöyle altı parça olacak bu. Elinizle tam gelecek herhalde. Tamam. Biraz daha ekleyebilirim. İç harcımdan yerleştirdikten sonra bir güzel bunu şöyle sarıyorum. Sardıktan sonra da şu kısmı üstte olacak, şu alt kısmı aşağıda olacak şekilde tepsime alıyorum. Aynı işlemleri diğerlerine de yapıyorum. Ve artık bu arkadaşları da 200 derecede önceden ısıttığınız fanlı ayardaki fırına veriyorsunuz. Ben size kaç dakikada piştiğini söyleyeceğim. Evet, tavuklarım tam 35 dakikada mis gibi piştiler arkadaşlar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi birazdan keseyim, içini de görün. Kuru gibi düşünüyorsunuz ama hiç kuru değil. Yediğinizde anlayacaksınız. Özellikle içleri çok lezzetli oluyor. Dışı böyle biraz daha kızarmış, içi gayet sulu oluyor. Şimdi keseyim hatta birini size.
Eğer YouTube kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktifleştirmeyi unutmayın. Hoşça kalın.